Hemen gideyim geleyim. Hemen gideyim geleyim. Buradan çıktık. Bu kadar. Bu kadar. Bu da bayağı kısa sürdü. Adam zaten kapıda karşıladı bizi. Hiç sevmediğimiz şeyler oldu. Merhaba, ben İbrahim Durhat. Namıdiğer Hızlı Gezgin. Bugün sizlerle beraber Philadelphia'da doordash yapacağız. Bak bak yine kankam. Çeksene bunu. Kolpa bu da. Kolpa! Ne yapıyorsun kardeşim? Ne var ne yok alacağız bugün. Şimdi müşteriye hemen mesaj atıyorum. Yani iki siparişe 23 dolar almış olduk. Kadın ceza yazdı ya. Burada. Yani tam bulunduğum yerde. Şimdiye kadar DoorDash ile ilgili Amerika'da yaşama ve çalışma şartları ile ilgili zaten videolar yapıyordum. Halen de yapmaya devam ediyorum. Farklı iş kollarında da videolar yapacağım. Bunlara geçmeden önce size hatırlatma yapayım. Oynatma listelerinden geçmişteki videoları izleyebilirsiniz. Gözden kaçmış olan videolar olabilir. Hiç izlememiş olabilirsiniz. Kesinlikle öneriyorum. İzleyip yorumlarınızı bırakabilirsiniz. Bugün sizle beraber tam 1 saat. 60 dakika. Şu anda başlıyoruz. Hemen DoorDash denilen uygulamamızı başlatıyoruz. Saat şu anda kaç? Saat şu anda 7. 7'yi 3 geçiyor. İki telefonla hatta başlıyoruz. Böyle kaydı ettik ve bakalım nasıl siparişler gelecek. Bunu tam olarak aktarmaya çalışacağım. Aslında işin en yoğun zamanlarından biri. Şu an saat akşam 7. Yani genelde her günün akşam 5'ten 9'a kadar bir yoğunluk oluyor zaten. Ve o yoğunlukta da insanlar haliyle evlerine siparişler veriyor ya da arkadaşlarıyla yemek akşamı, film akşamı, tatlı akşamı yapıyorlar. Haliyle DoorDash'ten de veya başka türlü delivery uygulamalarından siparişlerini veriyorlar. Ve şu anda ilk siparişimiz geldi. Görüyor musun? İlk siparişimiz Marathon on the Square. Gel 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 gel. Bak ne diyor? 1.6 mile. 1.6 mile'lik bir sipariş. Hemen bunu accept diyoruz. Kabul et diyoruz. 12,5 dolarlık bir sipariş. 12,5 dolarlık bir sipariş. 1.6 mile yol gitmemiz gerekiyor bunun için. 1.6 mile'lık siparişi bir telefondan aldık. Şimdi ikinci bir telefondan bir tane daha sipariş geldi. O da 12 dolarlık ve 1.1 mile'lık. İki tane adresimiz var. Onlara tek tek gideceğiz. Şurada hemen göstereyim. Zaten önceki videolarda çok kez anlattığım için şimdi tekrar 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 aynı şeyleri anlatmak istemiyorum. Sadece biz bu paket siparişinde haliyle bize siparişler geliyor. Sonra restoranta gidiyoruz. Yani kabul ediyoruz ya da etmiyoruz. Ondan sonra kabul edersek restoranta gidiyoruz. Bize gelen siparişleri alıyoruz. Yerlerine götürüyoruz. Eve götürüyoruz. İş yerine götürüyoruz. Artık neyse. İhtiyacımız olan şey ne? Arabaya da bisiklet yürüyerek de yapabiliriz. Sadece uygulama olacak elimizde. Uygulamada hesabımız olduğu sürece biz bunu yapabiliyoruz. Haritada yerlerini yazıyorum. Adresleri, restoranların adreslerini. Ne yapıyorum? Peş peşe koyuyorum hemen hızlıca. Mesela şunu göstereyim işte. Peş peşe koymuşum iki tane restoranın adresini. Buradaki sıraya göre şimdi gideceğim. Bu yemekleri alacağız. Evlere gideceğiz.
Evet, şimdi ilk siparişi alacağımız restoranta geldik. İlk siparişi şuradan alacağım. Hemen gideyim geleyim. İlk siparişi alacağımız yer öyle köşede bir restoran. Burası genelde güzel sipariş atıyor zaten, biliyorum öncesinden. Tabii ilk başta buraya geldiğimizde işte telefondaki uygulamadan bakıyoruz işte ne kadar, kaç dakikaya hazırlanıyor vesaire, onları görebiliyoruz. Hi, it's for Kathleen. Kathleen B. Siparişi işte söylüyorsun ismini, kimin için olduğunu. Onlar da bakıyorlar, eğer hazırsa veriyorlar ki hazırmış. Thank you so much. Aldık siparişi, buradan çıktık. Bu kadar. Yani yaklaşık 3 saniye 5 saniye sürüyor. Kimi zaman 3 dakika 5 dakikayı bile geçiyor. Tabii genel olarak dediğim gibi böyle kısa sürdüğü zamanlarda olabiliyor. Restorandan order'ı yani siparişi aldıktan sonra da şey dememiz gerekiyor mesela işte. Tamam, bunu aldım ben de artık sipariş diye. Şimdi ikinci adresimize geldik. Hemen oradan siparişimizi alacağız ve yola devam edeceğiz. Hey, how are you? It's for Ariel. Ariel DoorDash. Thank you so much. Bu kadar. Bu da bayağı kısa sürdü. İyi ya. Adamlar hemen hazırlamış zaten. Çok iyi. Çok iyi, çok. Buna da kaydediyoruz. Aldık diyoruz. Burada da adres verdi. Diğer telefonda da yani adreslerimizi de şimdi hızlıca yerleştiriyoruz haritalara. Zaten aşağı yukarı bildiğim adreslerdi. İyi denk geldi. Madde madde anlatıyorum. Sana sipariş geliyor. Kabul ediyorsun ya da etmiyorsun. Kabul edersen restoranta gidiyorsun. Restorandan siparişi alıyorsun. Ondan sonra müşterinin adresini giriyorsun. Müşteriye gidiyorsun. Veriyorsun siparişi. Bitti. Evet, ilk müşterinin şu anda yerine geldik sayılır. Yaklaşık 5 dakika falan uzaktaymış. Çok fazla uzak değilmiş. 740 burası. Şuraya bir girelim. Ariel, right?
Yes. Thanks. Have a good night.
Evet. Müşteriye siparişi veriyoruz, tamam mı? Müşteriye siparişi veriyoruz. Şu an verdik. Mutlu mesut. Ayrılıyoruz mekandan. Adam zaten kapıda karşıladı bizi. Bizi kapıda karşılayabiliyor ya da biz burada uygulamadan ona haber veriyoruz. Ama bu ne yaptı? Kapıda karşıladı. Hemen complete yani tamam tamamla diyoruz. Şimdi bu tamamladığımız siparişten bize 12 dolar geldi. Şu anda yaptığımız işlemden 12 dolar geldi. 5 doları tip yani bahşiş. Diğer müşteriye de şu an 7 dakika 6 dakikamız var. Bir sonraki siparişimize geldik. Buradan dönelim.
Müşteriye mesaj yazalım biz aşağıdayız diye. Mesela bu da beni bekliyordu. Şey yani mesajlaşmıştık. Diğeri de mesela kapıda bekliyordu. O müşteri mesela hiç uğraştırmayan müşteri. Yani direkt kapıdan siparişi veriyorsun eline. Devam. Burası işte binanın önü. Hemen ben buraya mesela kenara bırakacağım. Zaten genelde temassız iletim yapıyoruz. Şuraya bırakayım. Müşteriye büyük ihtimal şu an asansörde. Öyle tahmin ediyorum. Tahmin ettiğim gibi oldu. Asansörden indi ve yemeğini aldı. Biz şimdi bu iki tane siparişi tamamlamış olduk. Bunu da buradan onaylıyoruz işte müşteriye teslim ettim diye. Şu an saat 7:30. 7:04'te, 7:05'te bana sipariş gelmiş. Yani 25 dakika olmuş. Şu an siparişi bitirdik. Yani iki sipariş aldık, iki siparişte bitirdik. 25 dakikada bir tanesinden 14 dolar, bir tanesinden 12 dolar kazanmışız. 25 dakikada 26 dolar. Evet, şu anda sipariş geldi bu arada. Hemen kabul ettim. Şöyle ışığımı da açayım. Heh. Yaklaşık 2 mil gideceğiz. Üçüncü sipariş olmuş oldu. Yani 1 saatin içindeki üçüncü sipariş. Zaten 7:04'te başladık. Şu an saat 7:46, 40 dakika olmuş. 15 dakikadır sipariş gelmiyordu yani. Evet, teknik bir problem oldu. Problem de şu. Sipariş sistemde gözükmüyor. Müşteriye ulaşmaya çalışıyorum. Müşteriye ulaşamıyorum. DoorDash Support'a, yani müşteri temsilcisine ulaşmaya çalışıyorum. Ona da ulaşamıyorum. En son şu anda iptal etmek durumunda kaldım. Kendi kendime iptal ettim. Hey, how are you? For Andrew. Andrew. Pick up. Andrew. Yeah. Thank you so much.
Thank you.
Have a great day. Hiç sevmediğimiz şeyler oldu. Maalesef DoorDash'in uygulaması kafayı yedi. Uygulama kafayı yediği için hatta şu anda müşteri hizmetlerine bile ulaşamıyorum. Normalde ne oluyor biliyor musun? Böyle şeyler olduğunda müşteri hizmetlerine yazıyorsun. Bak bak böyle bir durum oldu diye onlar da ilgileniyorlar, uğraşıyorlar. Ama bugünkü biraz baksana daha yani müşteri hizmetlerine bile ulaşamıyoruz. Bu ikisi olsaydı onu anlatayım hemen hızlıca. Biz 7:04'te başladık. Şu an saat 8:20. Onları bitirmemiz de aşağı yukarı bir 15 dakika daha alacaktı. 8:35 ediyor. 1,5 saat. Ne olmuş olacaktı? Ne oldu onu anlatıyorum. Şimdi şu anki durumda ben ikisini de iptal etmek zorunda kalıyorum. Telefon ya da uygulama problemlerim var diyerek maalesef bu ikisini iptal ediyorum ki iptal ettiklerimin ne kadar olduğunu söyleyeceğim şimdi sana. Normalde bir de yolumuzun üzerinde. Biz şimdi bir yere gidecektik ya halı sahaya maça.
Hı hı.
O yol üzerindeydi ama maalesef iptal etmek durumunda kaldık.
Çok uygundu, evet.
Yapacak bir şey yok.
Çok uygundu.
Şimdi ben bunu kapatıyorum uygulamayı. Bunda bugün 1 saat 11 dakika, 1 saat 19 dakika. İkisi görüyor musun? Biri 12 dolar, biri 23 dolar. Şimdi toplamda 12, 23 daha 35 yapıyor. Biz 35 dolar kazandık 1 saat 10 dakikada. Ancak problem olmasaydı programda 1 saat 45 dakikada 35 artı 25 de o iki tane siparişten gelecekti.
Evet, iptal olan.
60 dolar kazanmış olacaktık. Fakat maalesef
Restorandan yana bir sorun olduğu için.
35 dolar kazandık. Aynen. Yani yok, restorandan dolayı değil. DoorDash'in programında bir problem çıktı.
Aha.
Yani bu programı kullanarak zaten çalışıyoruz ya.
Evet, maalesef bizim için kayıp oldu.
Yani o öyle bir durum oldu. Yapacak bir şey yok.
Sağlık olsun ya.
Aynen öyle. 35 dolar.
Telafi ederiz. Başka gün telafi ederiz.
Başka gün telafi ederiz inşallah. 35 dolar yaklaşık 1 saat 10 dakika. Yani evden çıktık. Normalde halı saha maçına gidecektik. Ondan önce bir açalım, bir bakalım nasıl gidiyor, nasıl gidiyor.
Hı hı.
Yani bu 1 saat 10 dakikayı sizle yapmış olduk. Yani dediğim gibi aslında 1 saat çalıştık.
Bak.
En son siparişi verdik. Fakat işte bu diğer siparişi de kovalayalım diye biraz yolu ve olayı uzatmış olduk. Ama denemiş olduk. Bence bayağı güzel bir video oldu. Kısa, öz bir video oldu. Ne düşünüyorsun?
Çok iyiydi bu son iki sipariş değeri iptal olmasaydı. Güzel bir kazanç da almış olacaktık ama hayırlısı olsun, başka gün telafi ederiz.
Değil mi? Aynen öyle.
Bugün de böyle bitmiş oldu.
Kanala abone olmayı ve beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bu şekilde de bana ve kanalıma destek olmuş olursunuz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.